Buldun mu rüyanı? Umarım bir genel evde bulursun.
Söylediğin gibi işe aldım. Şimdi ne yapacağım?
Sen olmasan ölmüştüm.
Bizim de hayatımız böyle işte Eşref Bey.
Eşref yeterli.
Eşref Rüya dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Eşref Rüya dizimizi çok seviyoruz. Final olmasın, bir ömür izleyelim diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kadir Eşref ve Nisan'a tuzak kuracaktır. Eşref ve Nisan silahlı saldırıya uğrayacaktır ama Eşref her zamanki gibi silahlı saldırı yerinden hızlı bir şekilde kaçacaktır. Adamları peşlerini bırakmayacaktır. Kadir Nisan'ı çok sevecek ve Eşref ile buluşunca sinir krizi geçirecektir. Nisan, Kadir Bey'in güvenilir biri olmadığını fark edecektir. Böylece Eşref Kadir'in Nisan'dan uzak durması için tehdit edecektir. Böylece Eşref ile Nisan arasında ne yazık ki sorunlar yaşanacaktır.